눈부신 아침의 햇살이 상쾌한 바람을 타고 따뜻한 풀잎의 손길이 반가운 이슬을 타고 꿈꾸죠. 모두가 행복한 꿈을. 낯설지만 두렵진 않죠. 언제나 아름다운 미소가 온 세상 가득하게 한 걸음 한 걸음 그렇게 시작할래요. 작은 내 두 손으로 서투를진 몰라. 처음엔 다 그렇죠. 하나씩 하나씩 그렇게 만들어가요. 사랑을 키워가요. 어두운 밤 지나 밝은 햇살이 날 비출 테니.
Tabii bal ve arı uzmanı.
Anlaması çok zor. Sadece tadına bak.
Ha?
Ha?
Bunun içinde bir şey yok.
Evet, bu boş.
Seni şaşkın. Bunun efsanevi bir yemek olduğunu anlamadın mı yoksa? Senin bildiğin yemeklerden değil bu. Eminim ki bu yemeği sadece hak eden kişiler görebilir. Aa, Bir kaşık al Geum. Hadi aç ağzını. Aa.
Kaşıkta bir şey yok ki. Nasıl? Yediğini beğendin mi? Şimdi kendini özel bir insan gibi mi hissediyorsun?
Çok şakacısın. Sıyır onu bakalım ne göreceksin.
Bu şey bal.
Bu yabani bir bal.
Yabani mi?
Yabani bal kaya çatlaklarında bulunur ve arıların topladığı polenlerden yapılır.
Bu diğer bal çeşitlerinden farklı mı demek istiyorsun?
Evet. Bulunması çok zor olduğu için insanlar ona tabii bal der.
Yapmanız gerekeni biliyorsunuz. Gidin ve doldurun.
Ne?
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 Kızlara tabii bal getirmelerini mi söylüyorsun? Ama yabani arılar çok saldırgandır.
Tabii bal olmadan yemeği pişiremem.
Ama nasıl olur?
O zaman kralın yemesi için daha kolay yemekler pişireyim ha?
Tamam, biz alacağız. Ama ne taraftan gidelim?
Şu taraftan. Parmağımla işaret ettiğim tarafa bak.
Biliyorsunuz ki bu görev yarışmanın bir parçası. Hadi yabani arıları bulmak için Geumyong ve Janggeum'la birlikte bir takım kuralım. Lord Cheong ve Kaptan Jang onlara yardım eder miydiniz?
<clears throat> Ederim.
Lord Suroşang, sen bizimle geliyorsun öyle değil mi?
Ne?
Tamam Yeongro, rahat bırak.
Hey, tamam.
Hadi. Hadi bizimle gel.
Tamam.
Hadi lütfen.
Ah. <laughs>
Neden yapmak istemiyorsun? Dağlardaki patika yolları bilen biri olmalı yanımızda. Sana rehberlik etmesi için ona para ver. Böylece oraya ilk giden sen olursun.
Evet efendim.
Eğer o kadar fazla param varsa bir koruyucu tut. Ben de bu durumdan kurtulup Janggeum'la birlikte olabileyim.
Tanju çok fazla oluyor. Biz buraya yemeğin nasıl yapıldığını öğrenmeye geldik. Gezip dolaşmaya değil.
Bu doğru. Efsanevi bir yemek deyip duruyor, hepsi bu. Bu söylentiyi kendi çıkarmış olmalı. Böylece ziyaretçilere bütün gün zor işleri yaptırıp duruyor.
Hayır Dongi. Bu gizli tariften bu kadar kolay vazgeçmek mantıklı olmaz.
<laughs> Sen öyle diyorsan öyle olsun Janggeum. He?
Janggeum'un kendini Jeong denen adama kaptırmasına engel olmalıyız. Beni anladın mı?
Peki bunu nasıl yapacağım ben?
Basit. Sadece yalnız olmadıklarından emin ol.
Tamam.
Bu konuda sana güveniyorum.
Acaba Geum şimdi nerededir?
Tabii bal mı? Oraya ulaşmak biraz zor.
Sana ne istersen ödeyeceğim. Sadece biraz yardım et.
Yabani arılar öyle saldırgan olurlar ki iğneleri bütün vücudunu felç edebilir. İşte bu yüzden çocuklar kasabada bu işi sadece arı uzmanı yapar.
Arı uzmanı mı?
O özel yetenekli biridir. Arılar ona asla zarar vermez.
O zaman bizi hemen arı uzmanına götürür müsün?
Dağın tepesine giden bu yolları geçmek zorundasınız ve bu hiç kolay değildir. Hı?
Oraya gitmenin daha kolay bir yolu yok mu?
<clears throat> Kestirme bir yol var. Patika biraz engebelidir.
O zaman kestirmeden gidelim.
Sence bu doğru yol mu?
Neden? Ha?
Patika çok engebeli.
Yol burada son buluyor. Seçme imkanımız yok. Devam etmek zorundayız.
Yanlış yoldan gitmediğimizden emin misin?
Kafanı karıştırma. Buradaki bütün yollar dağın tepesine çıkıyor. Çıkalım da şu iş bitsin artık. Ay.
<laughs> Ama onlar alt tarafta buluşmuyor mu?
Dur dur bir nefes alayım.
Lütfen biraz mola verelim. Daha fazla yürüyemeyeceğim.
Ben de öyle.
Biraz mola verelim. Çok yoruldular.
Ha? Ne yapıyorum? Hemen de gidip Janggeum'un yanına oturuverdim. Burası dinlenmek için iyi bir yer. Yeonsen gel buraya, gel gel.
Ben çok yorgunum. Hareket bile edemiyorum.
Öyle mi?
Hey, orada biri var. Aa!
Ne?
Sen iyi misin?
Kemiklerimin kırıldığını mı söylemek istiyorsun?
Affedersiniz efendim. Tabii bal bulmak için nereden gitmeliyim? Biri bana bu dağda tabii bal bulabileceğimi söyledi efendim. Mutlaka tabii bal bulmam gerekiyor. Nerede bulabilirim? Ha? Nasıl? Kayaların üstünde mi? Ha? Ne oldu biraz önce?
Janggeum, ne yapıyorsun?
O buradaydı.
Kim?
Yemin ederim yaşlı bir adam buradaydı.
Büyük baba şeklindeki taştan mı bahsediyorsun?
Hayır. Bir saniye önce yaşlı bir adam vardı burada.
Janggeum, yorgun olduğundan garip şeyler görüyor olmalısın.
Ben ciddiyim.
Aa, bu çok ilginç.
Buradan geçmemiz gerek.
Hadi gidelim.
Bu çok ürkütücü.
Aa, sanırım ben bir şeyler duyuyorum. Aa, bayım, böyle durmasanıza beni çok korkuttunuz. Hayır, yarasalar.
Yere yatın.
Yeangro, buraya çabuk. Korkma.
Daha fazla gidemem. Benden bu kadar çocuklar.
Neden?
Görmüyor musun çocuk? Orası çok tehlikeli bir yer.
Neden söz ettiğini anlamıyorum. Eğer istersen sana daha çok para verebilirim.
Mümkün değil. 10 milyon niyonk versen bile olmaz.
Geum, hadi artık aşağı inelim.
Vazgeçemeyiz. Buraya kadar gelmişken olmaz.
Ama burası çok korkutucu çocuklar.
Lordum Surocak, siz böyle durumlarda bizi korumak için burada değil misiniz?
Bu doğru ama incinebilirsiniz diye endişelendim.
Sen bizim için endişelenme. Hadi bu yoldan gidelim. Hakiki balı alabilmek için arı uzmanını bulmamız gerekiyor.
Geum, ben çok korkuyorum.
Ne kadar inatçı bir kız. Kafasının arkasına bir tane vurursam belki kendine gelir.
Peki bu doğru yol mu?
Evet eminim. Engebeli bir dağa böyle tırmanılır işte. Ne var?
Aa, tamam ama bizim için bile bu kadar zorken kızlar nasıl tırmanacak?
Ha, bak bunu düşünmemiştim.
Sanırım bir ses duydum.
Geum ve Yeongro olabilir.
Ah, orada birileri var. Saklan.
Nereye saklanayım? Dağdayız.
Seni şaşkın, şu kayalığın arkasına saklansana. Hadi acele et.
Şurası mı? Ay, ay.
Çabuk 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 çabuk. Tamam işte böyle.
Umarım düzgün bir yol varken bu sarp kayalığa tırmanıp saçmalamazlar, değil mi?
Ah, sanmıyorum.
Ben de sanmıyorum. Ancak bir akılsız bunu yapabilir.
Bence gelmek üzereyiz. Sanırım şuralarda bir yerlerde olmalı.
<laughs> Bir patika mı vardı?
Bir patika mı vardı?
Burası çok ürkütücü.
Ah, bence bu yol doğru değil. Oraya ulaşmak için başka bir yol bulmalıyız.
Başka bir yol mu?
O yaşlı adam bana şurada olduğunu söyledi.
Hala orada mısın sen?
Ben hayal görmedim. Doğru söylüyorum.
Eğer Janggeum öyle diyorsa doğrudur. Sanırım o yardıma gelen bir dağ perisiydi, değil mi? <laughs>
Böyle bir yoldan tırmanmak senin gibi bir kız için tehlikeli olabilir. Ben yapayım.
Hayır, olmaz. Bunu kesinlikle kendim yapmalıyım.
İmkanı yok.
Hey, hey, Mok Mok burada.
Daha ne kadar gitmek zorundayız? Burada bir mola verelim hadi.
Janggeum, bu engebeli yolu gerçekten yürümek zorunda mıyız?
Vazgeçemeyiz, mücadele etmeliyiz.
Ama burası çok ürkütücü.
Şimdi de örümcekler mi?
Ben çok korkuyorum, çok korkuyorum.
Şimdi ne yapacağız? Hı? Aa! Aa!
Ben örümceklerden korkarım. Bu ses de ne böyle?
Gel.
Vay canına. Burası çok güzel.
Ben yüksekten korkarım ama.
Peki ne yapıyoruz o zaman arkadaşlar?
Bilmiyorum. Sence buralarda bir yerde tabii bal var mıdır? Aa, belki de burası değildir.
Orada. Hadi oraya gidelim.
Köprüyü geçmemiz gerektiğini mi söylüyorsun?
Vazgeçemeyiz. Özellikle de bu kadar yol gelmişken.
Köprüyü nasıl geçerim ben?
Önce ben geçiyorum. Beni takip edin.
Bekleyin.
Ne?
Ha?
Bağlar aşınabilir. Bu çok tehlikeli. Önce ben geçeyim. Dikkat et, kopuyor.
Janggeum! Janggeum koş! Hayır Janggeum!
Bir saniye bekle, yetişeceğim. Kayaya doğru gitmeliyim. Sen iyi misin?
Evet.
Gel benimle. Buradan çıkmalıyız. Daha hızlı koşmalısın.
Aa, ha, oh, aa,
Çekil.
Janggeum!
Geum! Yardım edin!
Burada neler oldu böyle?
Soru sormayı bırak ve arkana bak. Örümcek ağına dikkat et.
Ya hayır. Bir şeyler yap Dongi.
Ha? Tamam. Ha?
Belimden kılıcımı al, çabuk ol.
Lütfen ona yardım et, lütfen.
Ben bunu hallederim. Hadi acele edin, çıkın buradan. Ne yok. Böyle bir böcekle baş edemezsin dostum. Yardımıma ihtiyacın olacak. Ne? Biraz zor olacak gibi. Taş gibi derisi var. Hiçbir şey işlemiyor.
Gözlerine saldır şunun.
Ne? Ne? Gözlerine mi? Bu da ne? Bir sürü gözü var. Neyse birinden başlayayım bari.
Sürojang! Sürojang!
Kötü bir son.
Şuraya bakın. Hadi hemen yukarı çıkalım.
Hayır, şimdi ne yapacağız?
İlgisini bize doğru çekmeye çalışacağız şimdi.
Herkes koşsun, kaçın hadi.
Arılardan da nefret ederim.
Ne oldu şimdi?
Bilmiyorum. Ha? Ah. İşte bu o.
달님을 닮아 어둠에도 수줍은 빛을 띠고 있는 달빛 너울에 몸다시를 씻겨내리면 가지리요 가지리요 하늘 빛날게 아니 돼요 아니 돼요 뜻은 꺾이지 마오.